Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hippo and Snow Queen yani Hippo ve Karlar Kraliçesi oynuyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda hangi istediğiniz oyunları yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi isterseniz başlayalım. Şuna girelim. Evet, şu an buradayız. Bayağı bir engelimiz var. Eğer videolar izin verirse. Reklamlar yani. Evet. Bakalım ilk bölümümüzde neler olacak.
Once, Hippie and G went to the ice rink. They had fun there.
Evet, normal bir kar günüymüş.
Hippie couldn't learn how to ski with only one leg.
Ve herhalde burada da çocuklar kar pateni yapıyorlar.
When it was getting dark, Hippie asked G home.
Sonra birden hava bozuyor.
Let's go home, G. I'm so tired.
More, more.
If you don't behave good, the Snow Queen will take you.
Ha! Snow Queen. She exists only in fairy tales.
You can ski if you like. I'd rather go home.
Herhalde ona laf ediyor. Sonra o da kenara çekiliyor. Ayakkabılarını çıkartıp normal ayakkabılarını giyiyor.
I'll get it.
Sonra arkadaşları birden yok oluyor.
Oh, this is the Snow Queen. She will freeze everybody. Hold on, I'll save all of you.
İşte Karlar Kraliçesi diyor. Karlar Kraliçesi herhalde bu. O da onun arkasından tutunuyor arkadaşlar. Bu arada like olarak 40 ya da 20 like istiyorum ya da 50. Ne kadar atarsanız. Burası herhalde Karlar Kraliçesi'nin sarayı arkadaşlar.
How can I get in the castle? Window, I'll try to go through it.
Bakın burada şey var. Bunlara ne yapacağız?
Interesting. I can't do it without a ladder.
Buraya herhalde şuradaki küplerle bir şey yapacağız arkadaşlar herhalde.
How can I make a ladder? There are only icicles of different shapes.
Buz küpleri var bakın burada.
Let's try to make a ladder from ice. Help me, please.
Evet. Şu reklamı atlayalım. Atlayalım reklamı.
Tap on the icicle and then on the place where you want to put it.
Şimdi herhalde buraya bir tane merdiven yapacağız arkadaşlar.
Put the icicles on top of each other.
Şöyle yapalım. Şurayı şöyle. Şurayı da şöyle.
Siz için üzgünüm arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte devam edeceğiz. Bu sefer mikrofonumsuz yapacağım. İnşallah güzel çıkar sesim. Gelmezse de özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ben şunu hemen sesini kısacağım. Beni duyabilmeniz için. Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam edeceğiz. Şimdi bunu şuraya koyacağım ben. Evet oldu. Sonra bu buraya olmaz. Bu buraya olmaz. Bu buraya da olmaz. Ha, buraya olabilir. Bunu buraya koysak. Bunu buraya koysak. Şöyle 3 tane de ayrı parça zaten koymamız gerekecek. Ve merdivenimizi oluşturduk gördüğünüz gibi. Şurada bir tane pencere var. Şuradan girecek su aygırımız. Hippo zaten su aygırı demek. Ve su aygırımız şu an küçük hippomuz. Küçük camdan girdi. Reklamlar. Neyse bunu geçelim arkadaşlar. Evet şimdi hippo su aygırımız kaydı kaydırak gibi. İkinci bölüme geldik. Hemen buna basalım. Şimdi bakın burada yerlerde şekiller var ve şuradaki kristalimsi yerde de şekiller var. Herhalde bunları yerleştireceğiz. Evet, şu an hippomuzun ağzından buharlar çıkıyor. Evet, böyle yerleştireceğiz herhalde. Kendisi yerleştirdi, yapamadı. Biz yapalım o zaman. Onu yerleştirdi o zaten. Biz de zaten diğerlerini yapabiliriz. Ben şunu alacağım. Hemen şunu şuraya takalım. Bunu buraya takalım. Şu şuraya ve bu da buraya yıldız şekli olan yere gelecek. Evet, son şeyi takmayı unutmuşuz. Bunu da buraya koyduk. Ve burada bir şey açıldı. Fare gibi bir şey açıldı arkadaşlar. Şimdi onu aldığı, o donmuş orada. Onu açtık. O da bize yer açtı herhalde. Yine kaydık. Of of.
Evet, üçüncü yere geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada tam 4 tane hayvan var ya da figür var. Bunların herhalde renklerine göre taşları yerleştireceğiz. Bakın yerlerde taşlar var. Evet, bunları bunların gözlerine yerleştireceğiz. Bu herhalde buraya. Evet, bunlar da buraya ve kristalimsi bir taş ortaya çıkıyor. Yani gözleri öyle oluyor. Yeşilleri de yeşile yerleştirdik. Mavi mavilere. Sarıları da sarılara. Yani ne oldu? Pink, blue, yeşil, pink, blue, green, yellow. İngilizce zaten biliyorsunuz. Pembe, mavi, sarı, yeşil. Evet, kar topu çıktı. Bunlarla bunu mu vuracağız? Ne yapacağız bunlarla? Evet, bu yandı. Hop, bu da yandı. Hop, olmadı bu. Yok, onu da vurmuşuz. Evet, sonuncuyu da vurduk. Kapı da açıldı arkadaşlar. Şimdi oraya giriyoruz. Sıradaki yere gidiyoruz. Yine kaydı. Su aygırımız. Buraya geldik. Aa, burada kardan adamların suratları var ama karışık bir şekilde. Ha, bunların bedenlerini yapacağız. Bu kafa bir şey olsun. Bu da ayaklar. Evet, bu düzgün oldu. Şimdi bu kafa, bu böyle, bu da böyle. Bu da tamam. Şimdi bu böyle, bu böyle, bu da böyle arkadaşlar. Ve oldu. 3 tane kardan adam tamamlandı ve kapımız da açıldı kapımız. <clears throat> Şimdi yine hippomuz kaydı kaydırak gibi. Sıradaki bölümümüze geçelim. Şimdi tabii bundan sonra geçebiliriz.
İYİ Parti ile veya ne bileyim işte benzer partilerle yol yürümek istiyorsanız frene basıp Onların da durumunu artık dışarı yapacaksınız.
Evet.
Daha 3 sene önce diyorum Anayasa Mahkemesi
Şuna geçelim. Tamamdır.
Dediler ki
Evet, şimdi bu yerimizde sıra. Bu yerimizde ne yapacağız? Burada elementler var arkadaşlar. Yıldız, şimşek, çiçek, ateş. Burada 4 yapraklı ya da 5 yapraklı bir yonca var. Ve şimşeğimizi yerleştirdik. Güneşimizi de yerleştirdik. Yıldız da tamam. Ateşi de yerleştirdik ve bu yoncayı da yerleştirdik. Artık geçebiliriz.
Kimse bizim değil yaklaşımlar.
Şimdi buradan da geçtik.
Ama söz konusu olunca
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
zaman zaman çatlak sesler yapsa bile
Şu reklamı izledikten sonra.
bu konuda gerek
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temaslarına girelim mi? İttifak temaslarına.
Evet.
Partilerin gibi derken, ufak partilerin gibi ufak derken tabii oy oranını kastediyoruz yani. Yoksa hani oy oranı anlamında.
Evet. Sıradaki bölümümüze geçtik. Bu bölümde bakalım ne yapacağız. Burada ateş böcekleri var. Pembe, sarı, yeşil ve blue. Yani mavi. Bunları
Tabii.
ne yapacağız?
Önemi de açık. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün yaptığı açıklamada görüşmenin çerçevesiyle ilgili hem ittifak ihtimali, geleceğe dair ittifak ihtimali vurgusu var.
Bunları ne yapacağız?
Hem de terörle mücadele
Şöyle mi? Şöyle mi yapacağız? Bunu mu vereceğiz?
Birinci soru, neden
Ne yapacağız biz burada?
Açıktır. İkinci soru, bugün ittifak görüşmesi mi? Üçüncü soru, terörle mücadele ile ilgili vurgular ne anlamda?
Bugün ilave de Hüdapar'ı da isterseniz ilave edeyim. Hüdapar'la. Hayır, Hüdapar'la da bir görüşme var. Hüdapar'da fikirleri kamuoyunda bilinen.
Bunları yedireceğiz arkadaşlar buna.
Sayın Erdoğan bir defa
Yiyecek yiyecek büyüyecek yani. Böylece bize de aydınlık olacak.
hala herkesle
Bakın daha da büyüdü ve aydınlık oldu.
bakınız Erdoğan Türkiye'nin bütün uçlarıyla ortak görüşebilen, ortak
Evet. Kapı da açıldı galiba.
geçen hafta Sayın Genel Başkan
Evet. Sıradaki bölümümüze artık geçebiliriz galiba. Tabii bundan sonra.
yani sadece sayfalarına bakmayın mesela. Bütün partilerle görüşebilen bir. Yani bugün Sayın Kılıçdaroğlu'na gelmese koşarak geleceğim ben biliyorum mesela. Şu açıdan söylüyorum bunu. Bu kıymetli bir şey, kötü bir şey değil.
Bir dakika, kim koşarak gelecek?
Sayın Erdoğan oturup masaya gelince hepsi gelir.
CHP Adalet Partisi var mı?
Hepsi gelir. Hepsi, hayır İTtifak demiyorum ya. Toplantıya, programa
Evet, bu da tamam.
Yani isim vermeyin bazı
Yine kaydık.
görüşmeye gelemez.
Evet, sıradaki bölümümüze artık geçelim. Burada rengarenk bu şeyleri var. Ne yapacağız?
Onları değerlendirecek, incelenecek.
Ritim mi tutturacağız?
Kıymetli bir şey. Onu da geçen hafta hem Saadet Partisi'ne hem DSP'ye Hem Hüdapar'a randevu veren görüşmesine yaklaşımı çok kıymetli bir şey düşünüyorum. Keşke daha çok görüşseydik.
Tın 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 tın.
Keşke Sayın Kılıçdaroğlu başta olma yerine bir masa etrafında görüşebilseydi.
Olmadı mı? Bu dedi bu, bu,
Kaçakçılar imzaları gibi çok gereksiz, ülkeye zaman kaybettiren partilerin patenaj yaptığı
bu, bu. Yok, yanlış oldu.
temel derdi olsun. Cumhurbaşkanımızın yanına gelselerdi de zamanında bu konular bu kadar gerilmeden masaya yatırılabilseydi.
Bu,
Bu ülkenin temel hedefinde olsun Sayın Hüdapar.
bu, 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 bu,
Hizmet dönemi, güvenlik dönemi, demokrasinin hizmet dönemi olarak.
bu, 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 bu.
Türkiye'de eski yıllara nazaran artık yol yaptım, su yap demiyoruz bile. Bunların kralını yapsa sadece Refah Partisi. Hastanelerde, okullarda, orada burada dünya kadar iş yapıldı. Ama daha ötesi zihinsel artık bu devlet, bu millet için olduğu iddiası ortaya kondu.
Oldu galiba.
Önceden bizim valilerimiz, kaymakamlarımız,
Evet, açıldı kapımız, yaşasın.
artık benim valim, benim kaymakamım
Buzlar, yukarıdaki buzlar geriye çekildi. Aşağıdaki buzlar da yok oldu.
çok büyük katkılar
Bir konudan ayrılmamak için soruyorum. 3 sene var dediniz.
Evet.
Seçime kıymetli bir zaman dediniz. Erken değil mi bu ittifak görüşmeleri için?
İttifak görüşmesi meselesi değil.
Ama Cumhurbaşkanı çıkışta ittifak dedi.
Keşke Sayın Erdoğan keşke daha çok görüşebilseydi.
İki uygula. Değil mi? Gelecekte olabilen ittifakla görüşüp terörle mücadele dedi.
Ama Partisi özel olarak ele alalım. Şu açıdan diyorum. Ben içinden gelen Refah Partisi.
Geçelim.
İkincisi, AK Parti'nin oy tabanı çok büyük oranda Refah Partisi'nin oy tabanıyla aynı zamanda. Yani Refah Partisi'nin eğer o yıllarda %20 oyu varsa 19 şu an bizimle beraber, 18 şu an bizimle beraber. Bu da kıymetli.
Burada buz kristalleri var. Bakın burada arkadaşlar. Burada da bulutumsu bir şey var.
80'den fazla yapmış.
Ne yapacağız burada acaba?
Bir isim ve bugün de bazen basın mensupları arkadaşlarımız Atatürk'e geçiyor.
Kar mı toplayacağız? Bu herhalde kar arkadaşlar.
Hayır öyle değil. Atatürk
Şöyle bir güzel toplayalım. Ben yardım edeyim.
Hareket temsil ediyor Türkiye'de 50 yıllık bir hareket. Bunun partileri
Şunları da koyalım.
o hareketin içerisinde partiler var, STK'lar var vesaire.
Evet, onları kaplayacağız.
Gelip partinin genel başkanı olmalı.
Heh, şöyle şunları da alalım.
Erbakan Hoca'dan sonra şu anki Milli Görüş hareketin başındaki isimdir.
Evet, bunları da yapacağız. Böylece karlarla birlikte buzdolapları kapanmış olacak.
Yol
Ve geçebileceğiz.
onların genel başkanları var.
Tamam, artık gerek yok. Doldurduk, geçtik.
Onu demek Atatürk çok kıymetli bir ziyaret oldu.
Çok güzel.
Çünkü ben söyleyeyim istiyorum.
Sıradaki bölümümüze geçelim.
Daha ziyade pozisyon kendisi.
Şimdi.
Bir şey daha söyleyeyim. Bizim de Refah Partisi'nden gelen
Evet, geçtik arkadaşlar. Bunu da
PKK'nın kurucusu
şimdi ne yapacağız? Şimdi buraya geçeceğiz. Şimdiki bölümümüz birazcık daha değişik galiba.
CHP ile anılıyor olmasından Çok rahatsız olan insan var tabii parti içerisinde.
Yanlış şeye bastım, durun.
Ben diyor, AK Parti beraber olmuyor. Yani Cumhuriyet itibariyle CHP'nin yanlışlarını tarihten gelen milli görüşleri onlardan bağlı bir yönetim tabiri caizse.
Arkadaşlar. Şunu tekrardan geri alalım. Evet, şimdi ne yapacağız buradan?
Peki bu ittifak görüşmelerine iki şey daha ilave edebilir miyim?
Burada herhalde bir şeyler olacak. Burayı seçtik biz.
İki,
Evet, bakın böyle şeyler de var.
Meral Hanım'ın memleket masası
Hippo'nun. Evet, biz bu yolu seçtik. Bu yoldan gittik biz. Tekrar karşımıza bir yol çıktı. Bundan geçelim bu sefer. Bu sefer de ondan geçtik.
Tanımayan, adaletten eleştiri kampanyası başlatın.
Yanlış mı gittik?
İkincisi
Bu sefer
Genelinde var.
bundan geçelim.
Bir de ortak paylaşalım tamam.
Bu sefer de şu üçgenliden geçelim arkadaşlar.
Meselesi, dış politikası, milli savunma hepsi mesele. Yani aldığımızda
Şundan geçeceğim.
yanlış politikalarla, dar yönetim tarzlarıyla hem oyunu hem tarzını değiştiren, düşüren bir anlayış var diyor. İkisinde de yönetimin de durduğu
Evet. 4 yol yanlışmış. Şurada bir tane daha yol varmış. Oradan geçeceğiz.
Çok eleştiriyordu.
Şimdi.
O kadar Erbakan'ın yanında başımızın üzerine yer var.
<clears throat>
Eleştirilerini dinliyoruz. Ama bir daha söylüyorum. Şu anki pozisyonu iyi okumak lazım. Siyasal zeminde
Evet, geçtik.
artık bu ülkede
Çok az bölümümüz kaldı. Şimdi burada baykuş, tavşan ve şey var. Bunları herhalde eşleştireceğiz. Şimdi bunun herhalde şekleriyle yerleştireceğiz. Şu şunun, şu şunun, şu şunun. Yok pardon, yanlış yaptık. Bu da bunun. Evet, son bunları yerleştirelim. Bu bunun, bu da bunun. Ve kapımız da açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu geçelim. Evet, girdik.
Ben yine aynaya bakıp ilişkilerini, rolleri
Bu reklamımızı da geçelim. Evet. Şimdi labirent gibi bir şey gördüm ben orada sanki. Aa, kardeşi. Onu nasıl tutamazsın ki? Ne yapacağız? Geçtik, tamam. Kurtaracağım galiba dedi. Evet. Şimdi biz buradayız. Buradan mı gitsek?
Geçici kurul
Şimdi şuradan geçsek. Şuradan. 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 Orada çıkmaz yol var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu yoldan devam ettireceğim. Evet. Buradan buraya doğru yürüsün. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Orada yine çıkmaz yol var. Yukarı gidelim. Buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya.
Galibiyet vardı. Bir beraberlik
Evet, buradan şuraya geçelim ve buradan da buraya çıkalım. Bakalım doğru yolu bulmuş muyuz? Evet, doğru yolu bulmuşuz.
konuşuyoruz veya
Buradan da zaten buraya çıktığımız zaman dışarıya çıkmış olacağız. Şimdi
iyi mücadele etti. Bir de zor kuralları gerçekten konuşacağız.
yine kaydık.
Başakşehir'de
Ve sıradaki bölümümüze geçtik. Çok az bölümümüz kaldı. Burada Karlar Kraliçesi uyuyor.
20'ler puanı
Biz de onun asasını aldık. Kraliçe uyandı. Bize kızdı.
birbirine yakın seyrediyor. Bakalım nasıl şekillenecek? Gençler Birliği 19. Sonra 4 takım
Olamaz.
Ankara
Yanlış yaptık.
Erzurum 13.
Ona yakalanmamamız lazımdı.
Gençler Birliği'nin 18 maçı var.
Ona yakalanmayacağız. Çünkü o bizi yakalamaya çalışıyordu zaten.
Ankara Gücü ve Denizlispor'un bir şansı var.
Şimdi anladım. Bu arada video birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Eğer bir kere daha söylemişsem. Şimdi o bize doğru yaklaşıyor. Bizim hemen ondan kaçmamız lazım.
Köprünün altından
Kaç, kaç, kaç donduracak.
fayda var. Bir de Gençler Birliği Ender sen de değindin. Ekonomik olarak bütçesi yani diğer o bütün adaylar arasında en yüksek listede oyuncu grubu.
Onu açtı.
O oyuncu kadar
Ve şurada bir kişi daha vardı. Hemen onu da açalım.
onların bütçesi ona yakın olsa Tabii onu hep Erman Hocam söylüyor.
Aç, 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 aç.
Orada sıkıntılar var.
Şimdi şöyle gidelim.
Beraberliği 90+6'da kurtardı Trabzonspor ki
Gidelim, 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 koşalım.
pekala eksik mücadele.
Evet. Ve çıktık.
Ama devre
Çıkmayı başardık arkadaşlar.
üretkenlikte
Sıradaki bölümümüz neymiş? Bir bakalım, bakalım, bakalım. Bölüm daha vardı diye hatırlıyorum.
Ersan çıkana kadar sonra o bölgeye Kuzraçov geldi.
Evet, son bir bölümümüz kalmış bunu yaptıktan sonra.
Da geldiği için
Şimdi bunu tuttuk.
tabii ki son dakika gelen gol kazandı
Şimdi Karlar Kraliçesi ne yapıyor? Bir şeyler konuşuyor.
topun hakimiyeti. Zaten oyunun kırılma anı bence penaltı. Eğer Trabzonspor maçı bunu kaçırırsa
Açacak mı? Aa, manikür yapmamızı istedi bizden. Şunu hemen geçelim. İlk başta oje takalım. Şöyle ona uygun bir oje yapalım. Şu iyi. Şunun çiçek değil, kar tanesi. Tırnakta. Şöyle.
Biraz anlatabilir misiniz? Nasıl oldu yani?
Evet. Yani Mehmet Bey de takdir ediyor. Bir tweetini gördüm. İşte hani kendisine böyle bir link
Hadi arkadaşlar şöyle yapacağım, yuvarlatacağım.
İbrahim Tatlıses'in Star Televizyon'daki programına davet etmiş İbrahim Tatlıses.
Şimdi sıra bunda.
Hüseyin Turan'la Haluk Levent'le birlikte davet etmiş İbrahim Tatlıses.
Tamam. Sıra bunda. Buna da aynı oje uygulayacağım.
Katılmışlar. Vay sen misin işte yandaş iktidar işte yanlısı
Evet. Buna da bir tane kar tanesi.
programına katılan, nasıl solcusun, nasıl solcusun sen, nasıl muhalifsin sen filan diye hem de Semih Hanım hem de yani önde gelen kamuoyunun tanıdığı sanatçılar tarafından bile linç edilmiş.
Yine ucu şöyle olacak. Evet. Bu da tamam.
Ya akıl alır gibi
Şimdi bunu bir farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Buna farklı bir şey yapacağım.
yani biz İbrahim Tatlıses'i, ya bu toplumu seviyoruz.
Bu mor.
Yani AKP'yi ya da CHP'yi diye sevmiyoruz ki.
Evet, şu mavi.
İbrahim Tatlıses'i biz İbrahim Tatlıses
Evet, şu mavi. Şundan yapacağım bir tane.
siyasi görüşü o kendisine kalır.
Ve buna da bundan yerine şundan koyacağım.
Hani kendi tercihi, kendi takdiri. Tabii ki bir siyasi tercihi olacak ama ben İbrahim Tatlıses'i kötülerini seviyorum.
Daha şundan da koyabilirim. Bence bu daha güzel oldu.
Yani İbrahim Tatlıses AKP'ye oy veriyor diye ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı seviyor diye ben ondan niye nefret edeyim?
Bundan koyacağım.
Yani muhalefeti seviyorum.
Bundan koyacağım. Ve bunun tırnağını da aynı şekilde uzatacağım. Şimdi buna da aynısını yapalım. Buna farklı yine o mavilerden yapacağız. Yine bu kar tanesinden değil, şu kar tanesinden ve yine şundan. Bu da tamam. Şimdi onun üstüne
Kolay gelsin. Bu akşam bütün insanlar evden toplanmış.
şöyle bir dövme yaptırdık.
Evet efendim, şimdi
Bir tane yüzük olarak
çok sevdim, ben de çok sevdim, sizlerin de çok sevdiği Hüseyin Turan geliyor efendim.
şöyle yüzük değil mi ya? Dur şundan. Şundan deneyelim.
Mavi yakışır. Bundan da şuna takalım. Evet oldu. Çok tatlı oldu. Bakalım beğenecek mi kraliçe? Diğerini de verirse diğerini de yaparız. Sadece beğeni vardı galiba. Teşekkür etti galiba bize. Evet, Hippo'nun yani saygırımızın kardeşini de çözdü. Şimdi bir tane de kendi kızağını verdi gidelim diye. Galiba. Bizim şimdi engellere çarpmadan geçmemiz gerekiyor herhalde. Evet, araba verdi bize.
Ne yapıyorsun akşam bu saatte burada? Ya delirdin mi sen?
Delirim Asuman. Seni görmediğim her an kafamın tahtalarından biri eksiliyor. Vallahi bu gidişle tahtasız götüremeyeceğim ya.
Senin de böyle olmaz ki Ramazan. Bak kapıda deli gibi çağırıyor. Tepesinde sen buralarda devriye atıyor. Vallahi yakalanacağız artık ne olacak?
Ya daha kötü ne olabilir Asuman Allah aşkına ya. Bir eldivenle laf yok. Belki atlatıyorum.
Evet arkadaşlar, buradan güzel bir şekilde geçecek miyiz?
Senin kafayı takmış işte.
Evet, geçtik. Şimdi yine oldu, mutlu oldular. Ve oyunumuz da burada bitti. Videomuz da burada bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Vallahi ben bütün onu bozarım ha.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Öpüyorum sizi.